Nevşehir Anadolu R T V olarak bugün Nevşehirli vatandaşlara Sevgililer Günü'nü sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. Bugünün önemini biliyor musunuz?
Bugün Sevgililer Günü olduğunu biliyorum.
on dört Şubat size ne anlatıyor? Sevgiliniz var mı?
Maalesef sevgilimiz yok.
Sizin?
Yok.
Sevgilisi olanları gördüğünüzde imreniyor musunuz?
Biraz imreniyoruz. İleride olur inşallah.
Hiç hoşlandığınız kız falan yok mu? Buradan kameralarımız aracılığıyla ne söylemek istersiniz?
Ee, şu anlık yok ama olursa da mutluluk duyarım.
Bugünün önemini biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum abla.
on dört Şubat.
on dört Şubat size ne anlam veriyor? Ne ifade ediyor?
Hayal kırıklığı.
Neden hayal kırıklığı? Sizi kim üzdü bu kadar?
Ee, bir, bir şahıs üzdü ama hani onun yüzünden bugüne de lanet okuyorum.
Buradan kameralarımızla ona ne söylemek istersiniz?
Hakkında ne varsa hayırlısı olsun.
Ya bence çok anlamsız. Çünkü her gün birlikte olduğun insanla neden özel günde bir araya gelip de hediyeleşiyorsun ki? Zaten seviyorsan sevgini her türlü belli edersin. Bence çok anlamsız.
Bence de.
Siz hediye almadınız mı?
Yok, hediyem çıkışta bekliyor. Ben de ona hediye aldım.
Ben sap, ilk defa sap giriyorum ben yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Olmasa da olurdu. Sonuçta varlığı yanımda. Yani çok anlamsız geliyor ama şimdi o bana hediye oluyor. Ben onu almasam ayıp olur.
Yani hediyeleşmek güzel bir şey değil mi?
Evet, ama sadece özel günde değil.
Evet.
<laughs> Bu kadar.
Karşınızda gördüğünüz kadarıyla etrafta sevgililer var. Ee, okuldan asanlar falan var.
Onların hepsini. Hepsini öldüresim geliyor. <laughs> Hepsini.
Bu durum sizi üzüyor mu?
Beni hem de çok üzüyor vallahi. Sabahtan beri bunun başının etini yiyorum ben mesela.
Beni üzmüyor. Ben gidip kendime de hediye alırım. Kendimle mutlu olabilirim. Sevgiliye ihtiyacım yok ama olursa da yanımda varlığı yetiyor.
Niye sevgilimiz yani?
Bur-
Biz, biz sevgiliyiz mesela.
Buradan sevgilinize neler söylemek istersiniz?
Ya öküz möküz ama seviyorum. <laughs> Bence bu kadar
<laughs> Bugünün önemini biliyor musunuz?
on dört Şubat Saplar Günü. Papa'nın öldürülüş günü.
Abla hiçbir şey düşünmüyorum vallahi.
on dört Şubat Sevgililer Günü. Bu size ne anlam veriyor?
Abla vallahi hiç hediye gelmedi, alınıyorum.
Allah benim üç yaşımdan beri hiç sevgilim olmadı abla.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu kadar. Çok yani çok duygusalım bu konuda hani.
Abla şunlar da iyi röportaj yapar.
Sevgiliniz var mı? Ona ne hediyeler aldınız?
Yok abla.
Ben bir daha aldım da.
Sevgilim, yok
Sevgilim yok.
Sevdiğiniz insan var mı? Buradan neler söylemek istersiniz?
Seni e, çok sevdim ama olmadı. Allah'ın takdiri her şey bu kadar.
Bugünün önemini biliyor musunuz?
on dört Şubat size ne anlatıyor?
Hiçbir şey anlatmıyor.
Sevgiliniz var mı?
Gerek de yok zaten.
Buradan e, arkadaşlarınızda gördüğünüz gibi sevgilisi olanlar hediyeleşiyorlar. Bu size bir e, şey üzüntü falan veriyor mu?
Vermiyor.
Ya bugünün önemi on dört Şubat Sevgililer Günü tabii ki. İster istemez bize hediye aldık. <laughs>
Siz neler aldınız?
Ya tabii ki e, eşimize yani takı aldık. Yani altın bir şeyler aldık. <laughs>
Buradan eşinize neler söylemek istersiniz?
Ya e, şimdiden Sevgililer Günü'nü kutlamak <laughs> istiyorum.
Günün önemini biliyor musunuz?
Ben biliyorum. Bugünü Hristiyanlar kutlar. Yani sevgili sevgilimiz olmadığı için değil yani. Şöyle söyleyeyim, e, papaz bilmem bir şey vardı yani. Tam şey demedim.
Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü.
Evet.
Sizin sevgiliniz var mı? Ne hediyeler aldınız?
Bir saat aldım, bir çiçek aldım. Yani
Yok benim.
Sevgilinize buradan neler söylemek istersiniz?
seni seviyorum ne diyeyim. <laughs>
Bugünün önemini biliyor musunuz?
Hayır.
Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Sevgiliniz var mı?
Hayır. Ben istemiyorum çünkü.
Ya, gerek duymadım ya. Bu zamana kadar olmadı. Şimdiden sonra da pek olacağını sanmıyorum. Ben gerek duymadım.
Bugün on dört Şubat. on dört Şubat'ın ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Sevgililer günüyle alakalı bir gün abla. Özel bir günmüş. Hani bize pek işlemiyor bunlar.
Sevgiliniz yok mu?
Yok abla, biz sap takılıp baltaya sap olanlardanız. Ki balta yok bizde. Demirci lazım. O da yok. Kaldık yani böyle.
Arkadaşlarınızdan gördüğünüz gibi e, nasıl hediyeler alınmış?
Çok. Herkes zengin abla. Mesela benim cebimde üç lira beş lira anca vardır. Millette para çok. Bak. Şakalar duyuyor musun abla? Bunlar böyle. Hepsi de alır öyle hediye diye. Ben almam. Biz genelde zaten sap gezeriz.
Yalnız takılmayı mı seviyorsunuz?
Kafam boş abla. Derdimi dinliyorum. Kendi derdimle kendim uğraşıyorum çok şükür. Hani bir şeyim yok.
Hiçbir şey. Sevgilim yok.
Hiç hoşlandığınız kişi falan yok mu? Bugün kameralarımız aracılığıyla.
Ya var, kendisi de beni çok iyi tanıyor ama işte açıklayamıyorum. Duygularımı ifade edemiyorum kendisine karşı.
Buradan ne söylemek istersiniz?
Onu sevdiğimi bilsin. Kalbimde yaşatıyorum sadece.
Sevgililer günü.
Eşinize neler söylemek istersiniz?
Vallahi öyle günleri biz şey etmiyoruz, takmıyoruz yani. Dinimizde yok öyle bir gün. Her zaman sevgililer günü.
Yine de bir hediye bekliyorsunuzdur. Sizce eşiniz alır mı bugün bir hediye?
Almaz.
Bugünün önemini biliyor musunuz?
on dört Şubat olduğunu biliyorum.
on dört Şubat Sevgililer Günü size ne anlam katıyor?
Vallahi aslında çok bir anlam katmıyor. Çünkü yani her zaman önemli olmalı sevgili, sevgi. Onun için çok da önem vermiyorum o özel günlere.
Eşiniz ya da sevgiliniz var mı? Buradan ne söylemek istersiniz ona?
Vallahi ne söylemek isterim? E, her zaman mutlu olmalarını dilerim. E, başka da diyeceğim bir şey yok.
on dört Şubat Sevgililer Günü. Bütün sevgililere hayırlı uğurlu olsun.
Evet, o Bugünün önemini biliyor musunuz?
Sevgililer Günü.
Sevgililer Günü on dört Şubat. Ee, bugün kutlanmalı mı sizce?
Bana dinimizce böyle bir şey yok. Yani İslam dininde. Bana göre hiç gerek yok yani. Seven insan her zaman sever. Yani.
Eşiniz ya da sevgiliniz var mı?
Eşim var.
Eşinize buradan ne söylemek istersiniz?
Hmm, seviyorum.
Tamam.
Sevgililer günümüz kutlu olsun tüm Nevşehir halkına ve gençliğine. Sevgililerin kıymetini bilenlere daha doğrusu diyeyim buradan. Bütün sevgilisi olan arkadaşlarıma da sevgililer gününü kutlaması kısmet olsun diyeyim artık.
Sevgililer Günü'nü kutlayacak mısınız?
Evet, düşünüyorum gün içerisinde.
Evet, eşiniz ya da sevgilinize buradan ne söylemek istersiniz?
Ee, iyi ki var diyorum.
Bugünün önemini biliyor musunuz?
Hayırdır, ne, ne yönden?
Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü.
He, sevgililer günü, evet.
Bugünü kutlamayı düşünüyor musunuz?
Tabii tabii.
Eşiniz ya da sevgiliniz var mı?
Var.
Ee, buradan onu ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim ben ya. <laughs> Sağlık, sıhhat diliyoruz.
Ee,
He.
tamam, çok teşekkür ederim.
Çiçek götüreceğiz şimdi.
Çiçek mi alacaksınız?
Evet evet.
Bugünün önemini biliyor musunuz?
Biliyoruz. Sevgililer Günü.
Sevgililer günü.
Evet, Sevgililer Günü'nü kutlamayı düşünüyor musunuz?
Ben bura, burada değilim. Ben yurt dışındayım.
Siz?
Ben de aynı.
Evet.
Yalan yalan söylüyor. Burada bu.
<laughs> Yok.
Eşiniz ya da sevgiliniz var mı?
Eşimiz var canım, sevgili.
Buradan eşinize ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne diyelim ya.
Güzel bir anı olarak.
Vallahi bir şey aklıma gelmiyor ki kızım, sağ ol.
Ben çiçek alacağım desene ya.
Ha, ha, sen de.
E ben, ben iki tane nerede? Yani ben yurt dışındayım. Ömrü bol olsun. Saati sıhhati yerinde olsun. Başka diyeceğim yok.
Bugünün önemini biliyor musunuz?
Evet.
Ee, on dört Şubat'ı kutlamayı düşünüyor musunuz?
Ee, kutluyorum.
Eşiniz, e, buradan ne söylemek istersiniz?
Eşimi çok seviyorum.
Ederiz.
Herkese mutluluklar diliyorum.
Sağ olun.
Abla Besim Poyraz.
Besim Bey, bugün on dört Şubat. on dört Şubat'ın ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Sevgili günüymüş abla ama sevgili kullanmıyoruz. Yani muhatap olmuyorum öyle işlerle.
Bugün Sevgililer Günü, sevgiliniz yok yani.
İstemiyorum, kendim istemiyorum yani. Yok, gerek yok.
Neden sevgiye bu kadar küstünüz?
Soğuttular ya. Öyle. Soğutanlar sağ olsun.
Sevgisi olan varsa da diyorum, seven sevdiğini hediye alsın.